Evet arkadaşlar, yepyeni bir videomuzda karşınızdayım. Az önce bu etkinliği oynuyordum. Ve bir baktım. Burada dört gün sonra video gelebilir ya da ondan önce de gelir. Şuna bakın. Şuna bakın ya. Bunu açacağız. Şaka kutusunu bakalım ne çıkacak. Açıyorum bakalım bakalım bakalım. Kaşını tıkladım. on üç mü? dokuz yüz artık. Yani git. Çıkmayacak mı? Omuz yaparlarım.
Let's go, go, go!
Oğlum ben de buraya bakalım.
Let's go explore!
Ne? Vampir bir. Başka bir şey çıkmıyor zaten. Geçebiliriz. Dur. Kredi. Arkadaşlar şunların güzelliklerine bakın. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı. Dört gün sonra bunu açacağız. Yani görüşürüz arkadaşlar. Ağzıma açık kaldı. on üç yazdı. Şeker kutusu açtım. Hmm. Arkadaşlar şeker kutusu açtım. Şeker kutusu açtım. on üç yazdı. Şöyle yolladık. Arkadaşlar ya. Yani çok şanslıyız. Çok şansımızdan dolayı sizi takdir ediyorum. Burada efsane
Sand Shroud!
Forgive my intrusion.
Şu anda ultra efsanevi daha değerli.
I mean no harm.
Buradan arkadaşlar kendinizi sizlere öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Bye. Bye bye. Bu videoyu izlediyseniz bu videodan sonra bir tane Minecraft videosu gelecek, onu da izleyin. Bye bye.